Merhaba, Finans Podcast'ine hoş geldiniz. Bu bölümde kardan zarar etmenin psikolojik etkilerini ve beraberinde getirdiği pişmanlıkları ele alacağız. Kardan zarar etmek yatırım dünyasında eski veya yeni herkesin karşılaştığı bir gerçek. Bu durum finansal hedeflere ulaşma çabalarında beklenmeyen bir engel olabiliyor bazen ama insan olduğumuz için de önüne geçmek her zaman mümkün olmayabiliyor. Ancak bunun sadece finansal değil aynı zamanda psikolojik etkileri de var. Yatırımcılar doğal olarak genellikle yatırımlarından kar elde etme beklentisi içinde oluyorlar. Fakat bu beklentiler karşılanmadığında ortaya çıkan hayal kırıklığının motivasyon kaybı veya hayal kırıklığından kaynaklanan stres gibi etkileri olabiliyor. Beklenen kar elde edilmediğinde yatırımcının motivasyonunda önemli bir düşüş yaşanabiliyor. Borsaya ya da doğrudan o spesifik hisse senedine ya da yatırım yaptığı alan farklıysa ona karşı bir ön yargı gelişebiliyor. Finansal hedeflere ulaşma isteği azalıp zaten benim neyime dedirtebiliyor. Kardan zarar etmek hayal kırıklığı kaynaklı stresi beraberinde getirir. Bu stres genellikle maddi kayıplarla değil, beklentilerin karşılanamamasıyla ilgilidir. Bu nedenle herkesin beklentisine göre bu stresin boyutu da kişiden kişiye değişebilir. Genellikle yatırımcılar olarak kendi kararlarımızı savunurken kardan zarar etme durumunda kendimizden özür dilemek veya hatayı kabul etmek çok zor olabiliyor. Yatırımlarımızdan etkilenenlere veya kendimize karşı özür dileme konusunda çekinceler yaşamamız normal. Çünkü bu durum hatalı kararlar konusunda kendimize duyulan güvensizliği artırabilir. Kardan zarar ettiğimiz durumlarda hatalarımızı itiraf etmekte güçlük çeksek de bunu yapabilirsek finansal öğrenme ve büyüme için kendi adımıza önemli bir adım olabilir. Kardan zarar etme durumunda yatırımcılar genellikle geçmiş kararlarını sorgular ve pişmanlık duyar ama bilemeyeceğimiz şeyler için kendimizi suçlamamız da son derece anlamsızdır. Genellikle geçmişteki kararlarımıza kafayı takarız ve kayıp büyükse içinden çıkamayabiliriz. Keşke şunu yapmasaydım düşüncesi sıkça ortaya çıkar ama genellikle borsada olan bu durum eğer hiç olmasaydı borsa diye bir şey olmayabilirdi bile. Bu durum olduğu için borsaya yatırım anlamlı bir hal alıyor uzun vadede. Zarar durumunda genellikle pişmanlık duygusuyla karşılaşıp gelecekteki kararlarımızı alırken bunu göz önünde bulundurduğumuz için çizeceğimiz yolu olumlu veya olumsuz etkileyebilir. Bu durumda aceleci olmamakta fayda var. Bazen de tam tersi kardan zararı göze alarak pozisyon kapatmanın mantıklı olduğu durumlarda olabilir. Örneğin belki bir gelişme olmuştur ve bu gelişme sebebiyle anlamlı, dayanağı olan bir düşüş yaşanmıştır. Devamının geleceğinden de eminsinizdir. Bu durumda neden en tepedeyken satamadım diye hayıflanmak yerine belki de o sırada harekete geçmek mantıklı olabilir. Belki %10-20 kayıpla kurtarabileceğimiz pozisyonların üzerine oturarak kardan zararı geçip Ana paramızdan yemeye başlamasına sebep olabiliriz. Bakmayın böyle kendimden emin anlattığıma, hepsini yaşamışlığım var. Bunları yaşamadan biri bana anlatmamıştı. Kardan zarardayken çok bekleyip ana paradan zarara döndüğüm pozisyonlar da yaşadım. Bu yılın içinde bile bunu yaşamışlığım var. Ne kadar bu piyasayı bildiğimi, anladığımı düşünsem de böyle şeyler olabiliyor. Risk toleransım yüksek olduğu için ve riske atabileceğim sermayem de görece yüksek olduğu için rahatlıkla bunu yapabiliyorum ve psikolojimi olumsuz etkilemeyecek miktarların artık hangi miktarlar olduğunu bildiğim için, kendimi tanıdığım için riske attığım miktarlar genellikle o miktarlar kadar oluyor. Yani altından kalkamayacağım miktarlar hala var tabii ama ben o miktarları kumar oynar gibi pozisyonlara sokmadığım için çok dert sahibi olmuyorum bu süreçte. Kardan zarar etmenin ardından yatırımcılar olarak öğrenip ilerleyebiliriz. Her zarara bir öğrenme fırsatı, ücreti o kadar zarar ile ödenmiş bir ders gibi bakmayı öğrenirse kendimizi kandırarak bile olsa psikolojimizi sağlam tutabiliriz. Zaten hatalarımızdan gerçekten dersler çıkardığımız için gelecekteki kararlarımızı alırken daha iyi şekillendirecek ve benim az önce anlattığım gibi canınızı çok sıkmayacak miktarları riske atacaksınız. Böylece dert sahibi olmadan bu süreci ister zararda bekleyerek ister zarardayken pek önermesem de satış yapıp pozisyondan daha uygun olduğunu düşündüğünüz noktaya gelene kadar çıkarak baş edebilirsiniz. Finansal başarı sadece kazançlarla değil aynı zamanda kayıplarla başa çıkma becerisiyle de ilgili. Kardan zarar etme durumu mental dayanıklılığı ciddi düzeyde artırabilir. Daha önce kaybederken paniklememek adlı bir bölüm hazırlamıştım. Onu dinlemediyseniz dinleyip bu iki bölümde anlattıklarımı birlikte değerlendirip varsa çıkarılacak dersleri çıkarabilirsiniz. Bu bölümde kardan zarar etmenin finansal ve psikolojik etkilerini kısmen ele aldık. Her yatırımcının bu durumla karşılaşabileceğini anlamak lazım ve kardan zarar etseniz bile bu deneyimden öğrenmek boynunuzun borcu. Hatta olaylara benim gibi bakabilirseniz kaybetmek de bir tür kazanç. Bu deneyim bize daha iyisini yapma ve daha iyi olma şansı tanıyor nihayetinde. Geçen gün arkadaşımla 2017 boğasındaki kripto paralardan sadece bir iki tanesini satmasaydım bugün ne olurdu diye baktık. Yılda birkaç kez konusu açılır bu tür şeylerin malum. Sizin de aranızda oluyordur. Özellikle böyle yükselişlerin olduğu haftalarda ve zamanlarda bunları bir şekilde konuşuyor oluyoruz. Kardan çok fazla zarar ederek pozisyonlarımı kapattığım için pişman olduğum birkaç kripto para var mesela. Onlarla bugün belki bir bu kadar daha finansal güce sahip olabilecektim. Ama kendimi paralamak yerine daha düzenli bir kripto para yatırımcısına dönüştüm 2021'den beri. Düşe kalka kendimi daha da eğittim bu konuda. Kripto Paralar adlı finans podcast'i bölümünde de şu anda nasıl kripto para yatırımı yaptığımı anlatmıştım Ayrıca merak ediyorsanız ona da bir kulak verin. Üzerinden 4 ay geçse de aşağı yukarı aynı şekilde devam ediyorum kripto yatırımlarıma. Miktarları biraz daha artırdım sadece. Boğa sezonuna yaklaştığımızı düşündüğüm için. Borsa İstanbul'da ve Nasdaq'ta da kardan zarar ettiğim çok hisse senedi oldu geçmişte. Şu anda kardan zararının üzerinde oturduğum ve satmadığım çok hisse de var. Ama özellikle Nasdaq yatırımlarım uzun vadeli olduğu için herhangi birinden çıkmak yerine eklemeler yapmayı tercih ediyorum. BIST'te de seçime kadar dengesizlik devam edecek diye düşündüğüm için çok ekleme yapmasam da hisse bazlı ya da BIST genelinden tamamen çıkmaya elim varmıyor. Yapım gereği bir enstrüman zarar ettikçe ben eğer arkasında doğru düzgün gerekçeler yoksa ve spekülasyondan dolayı ya da siyasi konjonktürden kaynaklı düşme kalkmalar varsa eklemeye devam etmek veya en kötü ihtimalle olduğu gibi bırakmaktan yana oluyorum. Zaman maliyeti anlamında zarar ediyorum belki, bunun farkında olsam da o para bana bugün lazım olmayacağı için ya da oradan alıp bugünkü bilgimle daha iyi getireceğine emin olduğum bir yere koyamayacağım için çok kurcalamamayı seçiyorum. Kardan zarar etmek her zaman olacak. Ne kadar piyasaya hakim olduğunuzu düşünseniz de bunu yaşayacaksınız. Sadece dediğim gibi bunu nasıl karşılayacağınıza karar vermelisiniz ve karşılaştığınız kardan zararın kaldıramayacağınız boyutlarda olmaması için pozisyonlarınızı ona göre şekillendirmeyi öğreneceksiniz. Yine her zaman olduğu gibi çeşitlendirmeyi önererek bölümü kapatmak istiyorum. Nasıl yapacağınızı geçmiş bölümlerde sıkça anlattım. Tekrar etmeye gerek yok. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki bölüme kadar beni sosyal ağlarda Finans Podcast'i kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz. Sorularınızı ve görüşlerinizi her zaman olduğu gibi finanspodcasti@gmail.com e-posta adresi üzerinden iletebilirsiniz. Genellikle müsaitliğe göre 1-2 gün içerisinde dönüş yapıyorum. Şu kadar param var ne alayım ya da falanca hisseyi tavsiye eder misiniz gibi sorulara yasal olarak suç teşkil edeceği için zaten dönüş yapamıyorum. Bunu tekrar hatırlatmak istedim. Geliyor çünkü. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiler.